Söyle Matrakçı, anlat.
Yasef Efendi, Şile yolunda yer altında bir mağara vardır. Deva mağarası. Orada her derde deva şifalı bir kaynar su olduğu söylenir. Paşamızı oraya götürelim diyorum.
Ne dersin Yasef Efendi? Bir faydası olur mu?
Ve bir tecrübe etmekte yarar var hünkârım.
Ben de aynı fikirdeyim. Zira böyle eli kolu bağlı olmaktan evladır. Nigar Kalfa, Sümbül Ağa'ya haber yolla, derhal hazırlık yapsın. İbrahim Paşa o mağaraya götürülecek. Sen de Yasef Efendi ile eşlik edersin.
Nigar Kalfa, sen de git. İhtiyaç olabilir.
Emredersiniz validem. Ben de gidiyorum.
Hayır olmaz. Seni bu halde hiçbir yere yollamam.
Validem, lütfen. Engel olmayın. Ayırmayın bizi.
Hatice'm hayır. Israr etme, gidemezsin. Validem haklı.
Hünkârım, iki adamı da sorguladım. Konuşmaları için ne gerekiyorsa yaptım. Sonunda konuştular.
Kimmiş bu hain?
Anlattıklarına göre onları azmettiren Ayas Paşa'ymış.
Katiyen inanmam.
Ben de ihtimal dahi vermek istemedim. Suçu üstüne atmaya çalışıyor olabilirler. Lakin
Lakin ne?
doğru da olabilir. Zira İbrahim Paşa'nın ölümü en çok Ayas Paşa'nın işine yarayacaktır. Malum saray teamülleri Vezir-i Azam'ın ona devrini gerektirir.
Bu adamları bizzat sorgulamak istiyorum. Ne demek bu?
Nöbetçiler! Nedir bu vaziyet? Kim öldürdü bunları?
Haberimiz yok efendim. Görmedik.
Kim yaptı bunu? Kim?
Siz gittikten sonra biri geldi. Üst makamdan bir görevli. Kısa süre durup gitti.
Kimmiş o?
Çavuşbaşı. Elinde hünkârımızın mühürlü fermanı vardı. Biz de inandık.
Bali Bey, koynumuzda bir yılan var. Derhal bul, çıkart o yılanı deyinden.
Hünkârım, Kırım'dan bir name gelmiş.
Nedir bu? İbrahim Paşa'dan haber var mı?
Paşamız ulaşmış. İnşallah tez vakitte hayırlı haberlerini alacağız.
Amin. Diğer mesele?
Ayas Paşa ile konuştum. Lakin pek hevesli değil, konuşmak dahi istemedi. Gerçi minareyi çalan kılıfını ona göre hazır eder.
Ayas Paşa'nın böyle hırsları yoktur. Hiç tanık olmadım. Keza onu divana aldıran da İbrahim Paşa'dır.
Bir kanına girmiş olabilir. Malum insanoğlu çiğ süt emmiş hünkârım.
Gözün üzerinde olsun.
Hünkârım.
Derhal validemle görüşmem lazım.